2, 1. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Nazlı olmadan saçımı düzeltmeye geldik. İnşallah burada olur. Yani birkaç kuaföre daha gittim buradakilerden ama çoğu yaptırmıyor. Buradan bir arkadaşım tavsiyesiyle geldim. Ama o saç modeli yaptırmış. İnşallah vardır. O sırada Nazlı.
Buradan bir yerde olacaktı. Güzel bir kuaför biliyorum demişti. Pardon hanımefendi, bana daha önce saçımın rengini sorduğunuz zaman güzel bir kuaför bildiğinizi söylemiştiniz. Benim saçımı yanlışlıkla boyadık ama düzelttirebileceğim bir yer biliyor musunuz?
Aslında şu ilerideki yapabilir diye umut ediyorum canım. İstersen makyaj randevun varsa hemen yaptır ve yapayım. Özel makinem bile geldi.
Yok, yok.
Ha, tamam tamam yaparım hemen canım. Hemen kuaförden çık. Ben çok güzel yaparım. Ay gitme, yaparım aldığını ben çok güzel yapıyorum.
Yok. Hanımefendi, ben allık şey yapmıyorum. Sadece bazen ruj bir de şey.
Aa, ben de anladım bu soluk yüz neye rağmen. Bak allık yok yüzün, yani ne diyeyim, oyuncak bebeklere dönmüş, bembeyaz olmuşsun.
Aa!
Gel buraya gel. Gel sana çok güzel makyaj yapacağım.
Ay kurtuldum. Kamera bozuldu galiba. Sesim çok kısık kısık çıkıyor. Ya of. Arkadaşlar kamera galiba bozuldu. Sesim kısık çıkıyor. Ben bir onu halletmeye çalışacağım. O yüzden biraz sessizlik olacak. Ben bir halledeyim. Ben kıvıracağım. Evet arkadaşlar. Az önce gördüğünüz tüm geçişler kameranın bir aleti bozulmuştu. Onun için bir şey dışarı çıktık. Bir şeyler satın aldık. Onun için de bu ne? Kamera gene gitti. Heh. Onun için dışarı çıkmamızı çektik. İçeri girmemizi çektik. Aşağı inmemizi kısaca çektik. Çektim yani. O yüzden öyle garip bir şeyler gördünüz.
O sırada Melisa. Evet arkadaşlar, kuaföre soruyorum şu an.
Benim saçım yanlışlıkla boyandı da bunu düzeltebilir misiniz?
Bakayım. Eğer düşük seviye bir boyaysa elbette ama eğer kalıcı veya bazı geçici boyalar saça hasar veriyor. O zaman da çıkarması zor oluyor. Onun ekipmanı da bizde yok. Ama eğer hafif bir şeyse çıkartabiliriz. Bir bakayım şöyle.
Biraz bekleyin.
Şöyle neredeydi aleti? Ben aleti getirip geliyorum.
O sırada Nazlı.
Evet arkadaşlar, sonunda kamerayı hallettiğimize göre giriyorum. Bir randevu oluşturacağım. Pardon, boşta randevunuz var mı? Bir bakalım. Birkaç dakikaya biri çıktı az önce. Acil bir hastane işi çıkmış o yüzden. Birkaç dakika beklerseniz olur.
O sırada Melisa.
Ne istiyorsun?
Ya sen buraya nasıl bir şekilde geliyorsun? Benim peşimden kesinlikle koşma. Seni hayatta affetmiyorum. Git buradan Nazlı. Sana çok sinirliyim.
Aa, ben senin peşinden falan koşmuyorum. Senin mahvettiğin saçımı düzeltmeye geldim.
Ben de seni mahvettim. Sana şu anda çok sinirliyim. Hiç boşuna konuşma, seni dinlemek istemiyorum. Tiyatro hayatlığım battı. Mutluluklar, bütün her şey bitti. Senin yüzünden senin saçını başını yolacağım. Burada makas var mı? Saçını falan keseceğim.
Aman. Dediği şeye bak. O da benim saçımı mahvetti ilk başta. Yani arkadaşlar, şu an videoyu kapatacağım birazdan galiba. O ilk başta benim saçıma bu çirkin şakayı yapmasaydı onun saçı da şu an iyi halde olacaktı. Benim öfke sorunlarım olduğumu biliyor. Bazen çok öfkelendiğim zaman ne yaptığımı anlamadan garip şeyler yapabiliyorum. Biliyor sonuçta.
O sırada Melisa. Arkadaşlar, onun öfke sorunu olduğunu bilebilirim. Ama o benim saç cildimde hasarlar olduğunu biliyor. Yani bana cildime zarar vermeseydi de başka bir şeye zarar verseydi. Bütün paramı alsaydı, yerlere vursaydı, eşyalarımı alsaydı, kırsaydı ama benim zaten sağlığım çok kötü. Ve gerçekten ya öyle yarın öleceğim ya ondan sonraki öleceğim.
Nasıl barışacağız?
Allah bilir ama sağlığım çok kötü. Abartmıyorum bu arada arkadaşlar. Bazı
O sırada Nazlı. Of. Arkadaşlar, aslında ben onun evine ziyarete gidecektim. Size söylemedim ama ben onun saçının düzeltilebileceği bir yer gördüm. Onun saçının sorunlarını, yani sürekli boyandığı için oluşan hastalığı iyileştirebilecek bir hastane bulmuştum. Özür olarak onu ona gösterecektim. Ama bana öyle öfkeli davrandı ki onun yanına gitmek istemiyorum. Nasıl yaparım bilmiyorum.
Ben düşeyim.
Ayağım kırılsın sen beni hastaneye gel.
Of. Neyse ya. Top havuzunda. Ben biraz makyaj malzemelerine bakacağım. Yanındaki salon makyaj malzemesi de satıyor. Eğer kurtulabilirsem bir şeyler alıp çıkarım herhalde. Yoksa makyaj yapmadan bırakmıyor. Merhabalar.
Merhabalar, ne yapalım size, hemen makineye sokalım. Ne yaparsınız, hemen makineye girin.
O sırada Melisa.
Arkadaşlar ben gerçekten galiba yokmuş. Bununla aynı ortamda kalamayacağım. Ben gitmek istiyorum. Yerleri yeni sürdük, unutmayın. Ya bu adam da ne diyor ya, anlamadım da. Yürüyeyim gideyim ya. Başka yerde giderim. Gerçekten bıktım arkadaşlar bu arada. Hep yani bana kötü şeyler davranıyor.
Ah! Yok işte.
Ah, kolumu çarptım, çok acıyor.
Ben hiçbir şey almayacağım. Ay, aa!
Ah, kolum.
Aa, ne oldu?
Koluma çok kötü bir şey oldu. Canım çok acıyor. Ah. Canım çok acıyor. Ah.
Tamam, sakin ol.
Ayağımı kıpırdatamıyorum.
Ben doktorluk okudum.
Kolum.
Bir sakin olur musun ya?
Ben de doktorum.
O zaman kendin yap.
Yine var ya şu an ayağım.
Ay tamam, sus ya.
Şu direkten şuradan yardım alayım.
Bakayım.
Duramıyorum. Ah.
Bakayım. Bacağında bir şey yok. Bacağın hafif burkulmuş gibi gözüküyor.
Burkulmuş mu kemiğim?
Hayır, kolay. Ama kolun bir çok ciddi. Hemen hastaneye gidelim gel.
Kolumu kıpırdatamıyorum.
Kırılmış herhalde. Makine olmadan bir şey söyleyemiyorum.
Benim şurada bildiğim bir tane hastane var mı burada?
Benim bildiğim bir yer var, gel.
Tam oraya gidelim. Kolum çok acıyor, kolum. Kolum.
Tamam, abartma. Merhaba Ayla Hanım.
Geçici olarak felç olmuştu. Felç olmuştu. Kolunuz geçici olarak.
Kendi söyle.
Merhaba, ne oldu? Nasıl bir sıkıntınız vardı? Kolum çok acıyor. Bakalım. Maalesef kolunuz geçici olarak felç olmuş ve kırılmış. Ama
Dizide bir şey yok.
diziniz yani burkulmuş, ondan bir şey olmaz. Kolunuz da yani 5-6 aya doğru düzelmeye başlayabilir inşallah. Yoksa ameliyat olmanız gerekebilir.
Ameliyat olabilir mi?
Evet, gerçekten kolu çok kötü şey olmuş. Nerede çarptı?
Bilmiyorum tam olarak. Top havuzu.
Bir şeyde çarptım. Top havuzunun demiri elimin üstüne düştü de. Parçası pek iyi olmamış galiba. Yapılmamış. Çok kötü oldu kolum. Kolum.
Tamam, sakin olun.
Ben bir bakıp ilgilenirim yani. Hiç sıkıntı değil.
Ben kamerayı kapatmayı unutmuşum. Ben bir kapatıp geliyorum. Montaj, montaj, montaj. Başka bir yere geçiyoruz arkadaşlar. Burada bir montaj koyduk. O hastanedeki olayları çekmedim. O sırada biz barıştık ve benim evime geçtik.
Ama arkadaşlar hala kolum bu arada kıpırdatamıyorum doğru düzgün.
Ama sarmaya ihtiyaç duymadılar.
Acıyor.
O kadar ciddi bir şey olmadığı anlaşıldı ve biz saçlarımızı
Ama biraz daha kemiğimin başka bir tarafına gelirse ameliyat bile olabilirmişim.
Evet.
Ve bu arada size güzel bir haberimiz var. Barıştık.
Söyledim zaten.
Al, unuttum.
Montajda söylemişimdir herhalde. Neyse. Arkadaşlar ve saçımızı yaptırmayı unuttuk. Neyse, bir şey diyeceğim. Ben senin saçının hastalığını iyileştirebilecek bir hastane gördüm.
Ben de senin saçların gibi şeyleri düzeltme şeyi buldum.
Emin misin?
Eminim.
Bir bakabilir miyim o hastaneye?
Şu an telefonum nerede bilmiyorum da orada bir yerlerdeydi. Çok meşhur bir yerde. Ama galiba biraz uzak olabilir. Senin bildiğin çok iyi bir yer varsa gidelim.
Tamam arkadaşlar, biz şimdi videoyu kapatalım ve bakalım. Benim saçım
Mavi olacak.
mavi olacak.
Benim de kahverengi.
Evet. Benim bildiğim kadarıyla bu maviliği düzeltecek bir şey yok. Onu düzeltiliyor mu?
Düzeltilmiyor galiba. Düzeltiliyor mu? Tam emin değilim.
Sadece bu boyayı mı çıkartıyor o hastane?
Evet, boyayı çıkarıyor. Yani saçına bir şey olmuyor.
Anladım. Neyse, güzel gene. Tamam arkadaş.
Yani merak etme. Yani saçın her şeyini çıkarmıyor. Sadece kimyasal maddeyi çıkartıyor. Çok yani şey değil çünkü
Yani maviliği düzelmez değil mi?
düzelmeyebilir.
Tamam arkadaşlar, biz şimdi videoyu kapatalım. Sonraki videolarda öğrenirsiniz zaten. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, aklıma bir fikir geldi. Ben sizce biz ikimiz beraber bir kanal açalım mı?
Olabilir arkadaşlar. Siz de yazarsınız.
Eğer bu videoya güzel like gelirse bence açabiliriz.
Evet, kaç like olsun?
10.
Tamam 10 çok.
Çok az değil mi? Arkadaşlar diğer YouTuber'lar diyorlar 11 2000 ama bizim az abonemiz olduğu için 30 diyelim.
30 çok olmadı mı?
50. 50 olsun, çok olsun biraz.
Hayır, gelmez ki o kadar.
Like at. Doğru. Kaç abonemiz varsa o kadar like istiyoruz. 37 abone vardı en son baktığımda. Azalmış veya çoğalmış olabilir ama 37 abone, like.
35 olsun mu?
Tamam, 35 olsun.
Tamam.
35 tane like istiyoruz. Ama açamayabiliriz. Önce hesap kurmamız falan lazım.
Arkadaşlar 35 like gelirse beraber bir kanal koyacağız.
Kuracağız.
Kuracağız ve kanal ismini de beraber karar veririz. Ne olur 35 like gelsin. Bir sürü video gelir kanallara.
Evet. Bazen ayrı video da çekebiliriz. Çünkü çok görüşemiyoruz ama ikimizin de bol bol videosu olur.
Yani ben bir video çekerim, o bir video çeker. Beraber yaparız.
Buluştuğumuz zaman beraber de çekeriz. Neyse, barıştığımıza çok sevindim.
Arkadaşlar bu arada ne olur bu videoya çok izlenme gelsin. Sonuçta like de artar ya.
Evet. Arkadaşlar bir de bana şöyle bir şey geliyor. Videoyu bitirelim biz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Tintine basın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye.
Şimdi gerçek dünyaya döndük. Arkadaşlar Avatar videolarını beğenmediğiniz gibi geliyor. Daha az izlenmiş Toca Life videolarından.
Evet.
Şey de farkında.
Melisa.
Evet, Melisa da farkında. Eylül demeye çok alışmışım ben. Neyse, Melisa da farkında. Ama şöyle ki biz Avatar World'da daha çok eğleniyoruz. Duyduğum kadarıyla Toca Boca'ya yeni yerler açılmış. Bilmiyorum, bakarım ama ben Avatar'da çok eğleniyorum. Karakterler daha güzel.
Arkadaşlar yani Toca Life'da böyle çoğu şey paralı. Yani para yüklerseniz güzelce oyunlar kurabilirsiniz. Ama yani imkanlardan dolayı yani çünkü oyunu silme riski de çok var. Çünkü bizim kardeşlerimiz de var.
Evet. Evet, bizim kardeşlerimiz yanlışlıkla bizim bu oyunu oynadığımız telefonları alıp silebiliyorlar. Benim bu oyun daha önce sıfırlandı.
Şimdi biz mesela bu oyuna ya da Toca Life'e 1000 lira yatırsaydık, kardeşlerimiz oyunu silseydi 1000 lira çöpte şu an.
Aynen. Hem bir oyuna para yatırmak çok saçma. Ve arkadaşlar tabii ki Avatar'ın da eksileri var. Mesela Avatar'ın ben olsam ayrı bir tiyatro salonunun olmasını çok isterdim.
Bu arada bunu izleyenler Avatar What izler bilmiyorum da ne olur. Yani tiyatro açın, şey açın. Hep yaparız. Bekleyin. Kuruyoruz. Yani heyecanlanın. Yani mesela her cuma günü iki yer açılsın.
Abartmadın mı? Çünkü yer açmak çok zor oluyor. Her yer animasyon planla. Neyse arkadaşlar, o yüzden benim avatardan dönmek gibi bir planım yok. Ama ben bunu izlenme sayım az olduğu için yaptım. Ve ben bunu değiştirdikten sonra 20'den bir türlü çıkamıyorduk. En son baktığımda 37 idi diye hatırlıyorum. 27 de olabilir, bilmiyorum ama.
Biz hatta 29'a kaldık, hiç artamadık.
Aynen. Öyle olunca ben de bakıp değiştirdim. Zaten değiştirdiğimin videosu da vardı.
Bu arada arkadaşlar en popüler video Bekir'le tatil vlog olmuş. Eğer çok böyle daha çok bin, mesela 900 izlenme falan olursa bir daha Bekir'le tatile gideriz.
Evet. Evet. Şu an 800 küsürlüydü.
Aa, bir de arkadaşlar isterseniz okula dönüş videoları da çekebiliriz.
Evet, sonuçta oyunda ama senin okulun bitti mi?
Benim okulum aslında bitti. Ama
Fazladan okuyor ol sen de.
yok öyle değil. Mesela hani senin öğretmenliğin var ya, onun yanına gidebiliriz.
Hı hı.
Ben de sana arkadaşım.
Olabilir. Evet arkadaşlar, staj videoları da çekmek çok istiyorum. Ama arkadaşlar siz like atmayınca, beğenmeyince, abone olmayınca benim çekesim gidiyor.
Bence bu 10 izlenme olunca
10 çok az.
izlenme.
Az işte. Tamam, izlenme sayısı yavaş artıyor ama bir ay uzun sürüyor biliyorum ama yüzlerce oluyor. Çünkü insanlar yüklendiğini sonradan fark ediyor. Ben haftada bir yüklemeye çalışıyorum. Bazen sekebiliyor ama. Neyse. Artık kapatalım mı videoyu?
Evet. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Mayın.
Tintine de basın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye.